هلا احنا بنعطي بالعاده اللي ما يعرف شو بنعطيه دروس شغل حطيت حزام ايه هادي شغل هذه قالها بنيري قلت له اه صوت فيني هذا بقى tekrar sağa. Acele etme. Al diyor. Heh. Çık. Evet. Ortalık. Fazla yanaşık gitme tamam Şöyle. Gidişim bu olacak. Debrecine bas. Dur. Hah. Git. Bak. Bak şu sarı çizgi evet. geçiyor. Bir, iki, üçüncü duba. Yani şu duba tamam mı? Şöyle. Az eh, Aynı zaa oluyor. Bir, iki, üçüncü Anladın mı? Anladın. Seyir, patron. Yavaş. Gel, gel, gel. Tamam. Mavi Dubai gördünüz duruyor. Tamam evet, gel şimdi. Gel. Tamam acele etme. Ya gel, şu. Gel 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 tamam. Gördün mü? Tamam tam sol. İşte bu. Evet, tamam. Bir dişi bulduk. İşte bu. Gel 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 tamam. duruyor. tamam. Tamam onu var. Dur şu, şundan bir dön öpüşüm de gel. Hadi. Bir daha mı daha yapsın? Bir daha yap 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 Şeyi hadi bak. hadi. Allah canını bak. <laughs> El bile çekecek? Aa. Ben de diyorum araba hmm. niye gitmiyor? İler, çekti, iler, iler, i̇ler, iler, iler, iler. ileri, Ne diyorum ben sana? Ortalı gideceksin. Yanaşık Hın gitmeyeceksin. Olsun. Hah. Sen kendin yap şimdi evet, tamam mı? Doğru o zaman doğru, doğru. Şey söyleyeyim mi? Hah. Kalk geriye. Tamam. Yapma nefreni. Bunlar tam. yeni uymuşlar. Ya tamam. Boya ne? yok işte üstüne. Ya tamam önemli Diyedir değil. Gel. Ya. Hani boya yok işte. Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş bak. Ka kaçırma. Hızlı gelip kaçırma. Tamam, dur. Kazım Hoca boya yok muydu? <laughs> tamam. Tamam, çok güzel. Gel öyle. Hazret etme. Boya önemli değil. Yavaş. Yavaş. Buradan bu Dubai'i göreceksin. Biraz daha gel. Gördün mü? Tam son. Hadi yapar ya. Tamam işte bu. İşte bu işte. Tamam. Sen ben bu işi yaptım deyince cim vereceğiz sana tamam mı? Tamam. Kendine. Şu anda gayet güzelsin. Çık. Bir daha yap. Var ileri. Var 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 var. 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 Yani. Ortalı bak. Ortalı. Bir ileri. Bir İlerideki Dubai'ye. Oraya geç bir ilerideki dubaya. Tamam ayarla Anlamadım. şimdi. Aya, çok güzel. Biraz daha gitsin. <laughs> Biraz daha. Bak. Her bir şey tamam. Süper. Tak yeri. Tam. Oh tam Evet. Gel şimdi. Yavaş acele etme. Yavaş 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 yavaş. Tamam. Dur. Dur artık bakayım. Bak mavi dubayı gördün mü duracak tamam mı? Nasıl çift ne lazım? Heh. Tamam. Fazla gelirsen giremezdik o zaman. Yavaş. Yavaş. Şuradan gör. Gördün mü? Aferin işte bu. Gel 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 gel. gel. Vuracak vuracak. Vurmaz tamam dur. Tamam kurtardım. Bak böyle değecek gibi olsa dur ya. Bir alıyor sağ yap ileri gidiyor. Tamam mı? Hadi çıkıyoruz. Sol çıkıyoruz. Sol sol sol. Atla atla atla. Çıkıyoruz çıkıyoruz. <gülüyor> Yolu kontrol et. Ana yola çıkıyoruz. Tamam mı? <laughs> çık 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 çık. Devam ettim az Sen Senin ya yargın Evet. Devam et. Evet. Hadi ya ya. evet. Sağ ol senin yargın. Gök şeridi. Evet. Devam evet. Bak sen ya. Ya. Solu kontrol et. Motorla dikkat et. Tamam. الثاني لانه بس ثالث ne iş yapıyor? Mobilyacı. Hep mobilyada çalışıyor. Organize mi? Organize. Gidici bir sayara. Eyvallah. Nasıl gidiyor buradan şimdi fabrikaya? عربا؟ برمه عربا؟ ايوه اه اي تمام. بطلع من هون و إيه هو على جاده 43. فاز إيه. قصرنا هون قربنا على منطقه الرمضه بعد الحاويه بالضبط انت اعطي غماز ايه طلع اليمين تاخذ اجراءاتك وتمشي olsun ya. onu evet bir. Haydi هون ramba. E tamam. tamam. Ver gazını. Başla gazı. Acele azled baba çok kaldı mı? Tam tut orada. Bak. Gaza bas lan, gaza bas. Niye konmuyorsun gaza basmaz lan? Evet. Dur tamam, öbür tarafa söyle bir daha. Acele etme. Hadi bismillah. Tamam. Tamam yeterdi. Ver gazı. Az gaz. Bas gazı bu bunu. Heriye sen, İyi. sen.

تمام هاي الرجعه لورا عادي آه ما بس ما بس إيه إيه, ايه ايه دلمه ايه ايه تمام من هو المو؟ ايه تمام طيب. طافي الغماز بعد ما تلف هاي بس طلعت شوي لقدام شايف هاي كتابات الصفراء هي إيه. إيه اصلا بتدلنا على المسار ايه نرجع ايوه انت بتعطي غماز يسار ايه بعد.

Abi sen söyle ben çeviriyorum Al alım sen de var. Ha, kaza senes bir tabi. Gaza basma kendi haline gitsin arabam rampa işte. بعد almam tabi. Tamam. Wen, fi hani nereye gider orada mu? Mu hani nereye? Nereye? Nereye gider? Nerede? Nerede? var. Evet. انا هو عم اصور الفيديو راح انشره اليوم انا تفرجوا عليه هون الفحص نفس المسار نفس نفس الخطوات اي Kavşağa gereken yavaşlıyoruz. İkiye alıyorsun vitesini. Evet. Bu yol verle yapası tamam mı? Sen yani soldan araba geliyorsa yol verecek. Allah var Allah. mı? Araba var bak dur yavaşla. Hah, devam et şimdi. Çok araba geçse duruyorsun bir alıyorsun ha. tamam mı? Düz gidiyoruz tamam mı? بس بتطلع ما في مشكله خليك على الاورطه شريط يا شغل غماز اليمين نسيت اختار واحده من هذول الدوبيات خليك بالنص الطريق لا قريب على الابيض اليسار de ne diye alim Tamam. Bak bu iki çizgiden dışarı çıkmıyoruz tamam mı? Düz geliyorsun. Kaza basma. Evet daha az bas. Evet, sol sinyal. Aynı çıkıyoruz. Bitti. Evet. Bu duba, bir dubadan bir dubaya geliyor. 25 metre. Heh, 25 metre, evet. de o dönüş yapacağız. Evet. Ne yapacaksın? Sol sinyali yak. Sol şeride geç yavaşça. Ayağını gazdan çek artık. Bir şey abi, Frene bas. Yavaşla. Vites 2 yap. فرينه يابسن تمام فيديو تشيك فيهم شكرا. اني فرين يرندبي سمر. هلا راح ادلك على منطقة الاني فرين اللي هي الفرام الفجائي تمام؟ ايه هاي منطقة الفرام الفجائي احنا أول درسين ثلاثة الطلاب ما بنعطيهم إياها. ايه عرفت؟ لأنه هي سهلة ما بدها شيء. لكن شايف هاي الكتابة؟ أنت خليك عند نص الخط. ايه حاطي غمازين. غم بياض دبي جيتش.

Ay şgalta şey basit ana mustu بس يحفظ الواحد sağa dönüyor. ediyorsun sağa yavaşça yavaşça sağa dönüyor. Evet. Normalde evet. bunu, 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 bunu Şöyle شوي بنلف على اليمين هلا هلا بدنا نفوت وين السيارات هذول هذول نورمال دقيس ايه مشان ال هاي git. var var. بار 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 Şuradan yok, git, yok, git. Yok, tamam, yok, tekrar. Yok. Hah. Şimdi ayarla. O ne be? Evet. Tamam. Hazırla şerh lak Tamam, tamam hadi. Bir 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 karış geride duracak. Tamam mı? Tamam. Evet. Hadi geriye tak. Tamam. Nereye gidiyorsun? Bir geriye gideceğiz oğlum. Bu, bu gideceğiz. hatta. Tamam. Ya. Ayarladın Neyse. işte bir karış Hiç geride. Tamam sağa gel. Tekrar yaparız. Ben. Gel. Gel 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 çalıştı. Acele etme. Tamam. Düz olana kadar gel. Aynen. Dur. Bu tamam. Çok güzel. Gel. Ya. Çıktı ya ve durdu. İşte bu. Tamam. Tamam. Bir Bak. daha mı yapsın? Tamam. Al bir de. Dur. İstemiyorum. Sen şirahla konuşalım. Ön, ön teker insin. Ön teker insin. Ön teker insin. insin. Sağ yap şimdi. Tamam, Hı. çok güzel. İnsin, i̇nsan, İnsin, insan. İnsanın yüzü değer şuraya. Devam. İler doğru git. Ortalık. Şurayı ayarla. Tamam, fazla gitme. Tamam. İyi. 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 Tamam, tak. Tam deprede tam var. Tamam. Heh. Tamam. Tam böyle ortal duruyor, tamam mı? Hı, Hı Hadi gel. Tam sağ yap gel. Yavaş. Buraya gerek yok. Gerek yok. Dörtte. Tamam. Gel. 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 Yüz olucu topla. Evet çok güzel. Aferin. İşte bu. Tamam duruyorsun. Al

Yarın da çözeriz tamam mı işi? Daha al bukra mı bu oldu? Kes bunu. Kes, kes. Sağ <laughs> şerit. Sağ. Sağ şerit. Ah, evet. Devam. مسافه دائما بينك وبين السياره اللي قدامك ايه. مو مشاننا مشان اللي قدامنا بجوز ما بيعرف يسوق اذا ايه. كنا بطلع برجع علينا جامد. ايوه. عندنا هون الثلاث اشارات بكونوا حمر على حسب. اول وحدة والثانيه والثالثه. ايه عشان هيك انت بتطلع بتمشي على الاول. ايه تمام. لا تطلع. عندنا الاشاره على الاول. خلي الغماز شغال بس طفف برجع بتشغله. ايه

بدنا نوقف هونيك فاحنا شو بدنا نسوي؟ بناخذ الخط النصفي بنوقف نص الشارع، ايه؟ ما بنروح نروح ساوي، لا بدنا نروح يمين ولا يسار. ايه تمام. يا ولد. ما في الغمار. بقول هذا الحب ولا لك خط. هذول اعتبرهم كلهم مثل الرامبه، عشان ايه؟ هيك. اعمل حسابك انه كانك برنبط ايه؟ يعني لا ترجع معك السياره عشان ما ترجع له بالضبط ده يا زلمه قرد مرات ده ايه اش ده بس حمل تحميلات باج ايوه ايه راته machen Final kontrol. Yes, Tekrar sol. Al bir Yavaş. Hıza vurma Yavaş. De. Siyaset. Evet. Yemeliyiz. Aferin sana. Değil mi? Duruyorsun. So. Ama. Stop it.